Ayak sağlığı oldukça önemlidir. Ayak sağlığının önemi şuradan kaynaklanmaktadır. Ee, sürekli ayağımızın üzerinde yürüdüğümüz için ayakta oluşan herhangi bir problem, ayakta ayak bileğinde oluşan herhangi bir problem omurganın diğer yapılarını da bozucu etkide bulunabilmektedir. Bir de herhangi bir vücut bölgesini zedelendirdiğim, zedelenme meydana geldiği zaman herhangi bir vücut bölgesinde kolayca istirahat ettirebilirken, örneğin omuz yaralanması olan bir kişi omuzunu kullanmaması çok daha kolayken ayak için aynı şey söz konusu değildir. Ee, herhangi bir zedelenme çok ileri boyutta olmadığı sürece sürekli ayak üzerinde yürüyerek kişi günlük yaşamını sürdürmeye çalışır. Bu nedenle sürekli kullandığımız bir organ olduğu için gün içerisinde e, ayak sağlığına oldukça e, fazla önem vermek zorundayız. Ayak e, tek başına bir e, yapı olarak kabul edilse de ayak ve ayak bileğinde birçok eklem yapıları söz konusudur. Bu eklem yapılarının yaş ilerledikçe kireçlenmesi, özellikle birinci baş parmağın, baş parmağın içe dönük hale geldiği hallux valgus ismini verdiğimiz ve aynı zamanda o eklemde kireçlemenin olduğu durumda e, belirgin ayak problemlerine neden olmaktadır. Bunun dışında e, ayakta çok kalan temas yüzeyi fazla e, temas yüzeyi bulan yerlerde nasır gelişimi de ayak sağlığını oldukça önemli şekilde etkilemektedir. Kireçlenmelerden bahsettik, nasırdan bahsettik. Ayak bileğini ve ayağı çepeçevre saran tendonlar, bağlar söz konusudur. Burada çok uzun süre ayakta kalan kişilerde veya ayak bileği burkulan kişilerde tendonların ve bağların zedelenmesi, yırtılması söz konusu olabilmektedir. Aynı şekilde arka ayak kısmına gelirsek, kalkaneus ismini verdiğimiz topuk kemiğinde kemik iliği ödemi, kemikte avasküler nekroz ismini verdiğimiz çürüme ve veya aşil tendonu ismini verdiğimiz yapının tendiniti, e, topuk kemiğine yapışan yerde E, topuk kemiğine e, plantar fasya ismini verdiğimiz e, bağ dokunun yapıştığı yerde topuk dikeni oluşumu oldukça önemli, e, topuk ağrısına neden olmaktadır. Ayak e, anatomik olarak bazı insanlarda iç kavis dediğimiz kısımlarda çok iyi desteklenmediği için düz tabanlık da söz konusudur. Bunun tam tersi çok çukur tabanlık da söz konusu olabilir. Ona da pes kavus ismini veriyoruz. Bunların hepsi ayak ağrısı için birer handikaptır. Düz tabanlık özellikle ayak dizilimini bozar, dizi ve kalça ekleminde bozucu etkide bulunabilir. E, yapısal deformitelerle birlikte ayak e, bileğinde bağ yaralanmalarında olabileceğini söylemiştik. Bir defa bağ yaralanması ya da burkulma geliştiği zaman ayak bileğinde ikinci ya da tekrarlayan burkulmalar oldukça kolay gelişmektedir. Bu nedenle bastığımız yüzeylerin kaygan olmaması, trabzanlardan dönem dönem destek alabiliriz. Dengemizi çok iyi sağlamalıyız. Denge egzersizleri ayak bileği burkulan kişilerde mutlaka denge egzersizleri çalışılmalıdır. Ayak için e, yine yapısal bazı hastalıklar ya da sonradan edinilen hastalıklar söz konusu olmakla birlikte herkesin en e, önemsediği şey ayakkabı seçimidir. Ayakkabı seçiminde en önemli olan şey şudur. Birinci parmak, beşinci parmak ve topuk kemiği olan yer, e, üç yer ayakta yere temas etmektedir. Buradaki e, yapılara yük binmektedir. Bizim seçtiğimiz ayakkabının bu anatomik dağılımı sağlayan, yük dağılımını sağlayan yapılarda e, değişiklik yaratmaması gerekmektedir. Topuğu çok yüksek ayakkabılar kullanmamalıyız. Bunun tam tersi topuğu desteklenmemiş ayakkabılar da kullanmamalıyız. Topuklu bir ayakkabı giyen kişilerde özellikle tarak kısmına kişiler daha fazla vücut ağırlığını aktarırlar ee, ve baldır kasları gerilir. Omurga öne doğru, bel omurgası özellikle öne doğru eğilim gösterir. Bu nedenle topuklu ayakkabı gerçekten çok zararlıdır. Bir de kullanılan topuk yüzey alanı küçük olduğu için çok ciddi bir basınç kuvvet ilişkisi, yüzey alanı dar ama aynı kuvvetle çok ciddi bir şekilde ayağa binen yükü artırmaktadır. Yine keza aynı şekilde ayak tarak kısmı dar ayakkabıları tercih etmemek gerekir. Evet, ayağın kontrolünü sağlasın ama tarak kısmı bol olan ayakkabılar seçmek gerekir. Bir de düz babet tarzı çok fazla topuk kısmı desteklenmemiş ayakkabıları da önermiyoruz. Bunun dışında bazı deformiteleri olan kişilerde ayağında, yani yapısal bozuklukları olan kişilerde iç dış e, kavisin desteklendiği ya da kişiye özel tabanlıklarında ayakkabı içerisinde tercih edilebileceğini söylemek mümkün. Ayakkabı seçiminde o zaman topuklu olmayacak bir kere, tarak kısmı dar olmayacak, e, ayağın kontrolünü sağlamalı, yine de çok geniş olmamalı, ayak bileğini kavraması önemli.
Bir de topuk kısmının e, desteklenmesi oldukça önemlidir. Topuk kısmı desteklenen bir ayakkabı oldukça sağlıklı bir ayakkabı olduğunu söylemek mümkün. Düz ayakkabıların, babet tarzı ayakkabıların seçimini kesinlikle, terlik tarzı ayakkabıların seçimini kesinlikle önermiyoruz. Ayak için e, çok fazla e, elde, omuzda, kolda bir e, kas iskelet sistemi problemi olduğu zaman çok kolaylıkla e, onu değerlendirip kolaylıkla e, o probleme yönelik e, farkındalığımız olmakla birlikte ayak için aynı şeyi söylemek zor. Kişiler muayene olurken bile ayaklarını çıkarmak istemiyorlar. Bir ön yargı var. Elimiz e, veya üst ekstremitemiz kadar ayağımız da değerli. Ayak sağlığı gerçekten çok önemli. Diğer omurganın diğer segmentleri, yani bel, sırt, boyun omurgası, kalça, diz e, problemlerinin birçoğu aslında hastaların farkında olmadığı ayak problemleri yüzünden kaynaklanmakta. Bu nedenle hastalar ayak sağlığı konusunda dikkatli olmalılar ve ayakkabı seçimini önemsemeliler.